Hedef pazarlama, bir markanın hitap etmek istediği ve kendisini çekmek istediği müşteri grup ya da gruplarına denir. Müşterilerinin ihtiyaç ve gereksinimlerini anlamaları ve bunun üzerine araştırma yaparak hizmet sunmalarıdır. Bir marka bu eylemi gerçekleştirebilmek için ilk önce pazarı bölümlemeli ve kendi kaynaklarını ürettiği malın veya hizmetin özelliklerini geliştirmelidir. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra da pazar bölümlerinin yapısını ve bölümdeki rekabet durumunu belirleyerek hareket etmelidir. Bir marka hedef pazar tayin edebilmek için pazarı belirli ölçülere göre bölümlere ayırmalıdır. Rekabet ettiği markaların pazardaki güçlerini değerlendirmeli. Yeterince hizmet görmeyen ya da hizmet edilmeyen pazar bölümlerini ortaya çıkarmalı ve değerlendirmede bulunmalı. Müşteriler tarafından çekici görünen bölümlerin üzerine gitmeli. Hangi alanda hizmet edileceği üzerine bir karara varmak hedef pazar tayin etmek için yeterlidir. Bir işe başlarken atılması gereken ilk adım pazarınızı tanımaktır. Müşterinizin kim olduğu, müşterilerinizin nerede yaşadıkları, neleri satın aldıkları, nasıl davrandıkları, satın alma davranışlarında atladıkları adımları gibi durumları bilmeniz gerekir. Hedef pazar seçim stratejileri için çok çeşitli yaklaşımlar bulunuyor. Hedef pazar seçim stratejileri belirlerken üzerinde durulması gereken bazı konular vardır. Bunlardan birincisi hedef pazar yeterince büyük mü değil mi? İkincisi ise söz konusu pazarda sizin markanıza bir talebin olup olmadığını bilmek gerekir. Üçüncüsü pazarın büyüme potansiyeli taşıması gerekir. Son olarak da pazardan gelen talebin makul bir kâra sebep olması gerekir. Pazar bölümlendirilmesi yapılması pazarın farklı fırsatlar taşıyan bölümlerinin ortaya çıkmasını sağlayarak markalara kazanım sağlar. Özellikle karlılık, satış potansiyeli, rekabet açısından elverişli olan pazar bölümlerinin belirlenmesi oldukça önemlidir. Eğer belirlediğiniz hedef pazar ürün veya hizmetlerinize fazla dikkat etmiyor ve görmezden geliyorsa pazarlama stratejisinde o marka başarısız olmuş diyebiliriz. Aynı zamanda tüketicilerin ihtiyaçlarının daha iyi karşılanması ve işletmenin en karlı pazara yönelmesini de sağlayan önemli bir stratejidir. Buradan hedef pazarlama başlığının ne kadar önemli olduğunu, firmaların pazarlama stratejilerinin başarısını etkilediğini sonucuna ulaşabiliriz.